Dideban üstündeyim loy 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 balım. Dal boyu kastındayım loy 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 balım. Erenler dua edin loy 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 balım. Ben murad üstündeyim loy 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 balım.
Evet kıymetli dostlar, neredeyiz? Bitlis'in gururu, aynı zamanda pırlantası olan Betav'dayız. Betav'dayken, evet, elimizde gördüğünüz, hasretle minnetle anacağımız Bitlis'in filozofu Hüsamettin Bilgen Hoca, buradan da Allah rahmet eylesin diyoruz. Bugün Betav'ın kongresiydi. Genel kurul yapıldı. Yine Ahmet Eren Beyefendi Bitlis'in onuru olarak yine genel başkan olarak devam edecek yeni süreçte. Aynı zamanda bu kitap Betav'a armağan edilmiş bir şiir.
Evet. otuz dördüncü Genel Kurul, değerli Talip AKSOY.
Şey, hocam, hocam özür, özür hocam.
Evet.
Bu aynı zamanda bir ansiklopedi, bir şiir kitabı aslında. Bu bir kublesi. Bunu da bunu da bize kazandıran kıymetli Servet Zülfikar hocamız bir meşgale, bir uğraşıdan sonra biz biliyoruz bu serüveni.
Yani kültür mirası.
Ne zahmetlerle bu kitap çıktı. Bugüne özellikle yetiştirildi. Ben kısa bildiklerimi anlatarak hocama sözü vereceğim. Evet, kapakta Enver Şengül, çok kıymetli Bitlisli fotoğraf üstadımız. Aynı zamanda Edirne Üniversitesi'nde kendisi öğretim üyesi, uluslararası düzeyde başarılı bir insan. Kendisine de selamlar olsun. Bu resmi kapağı komple dizginledi, yaptı. E, tasarımlar vesaireler yapıldı. Aynı zamanda Servet Hocam'ın burada emeği var, Betav'ın var. Sonuç itibariyle böyle güzel bir eser bugün dağıtıldı konuklara, misafirlere. Servet Hocam nasılsın?
Teşekkür, sağ olun. Hala heyecan içindeyim. Genel kurulu noktaladık.
Evet.
Bugüne özellikle yetiştirmek istedik.
Hı hı.
Ee, başlangıçta e, tamamlayayım sözlerinizi.
Evet.
Atilla Ersan Beyefendi e, isminin açıklanmasını özellikle istemiyordu. Bugün ilk defa açıklıyoruz.
Evet.
Kendisinden e, özellikle ısrar ettik. İsmini açıklayalım ki hayırda vesile olan insanların isminin açıklanması lazım.
Hı hı.
Atilla Ersan bu e, eserin, kitabın e, gündem gün, e, gündemde olan isimler e, tanımla sponsorluğunu üstlendi, destek oldu. Betav'a mal edildi. Betav logosu e, gördüğünüz gibi e, konuldu.
Evet.
Arkasına böyle. Bu kitap e, iki bin on ikideki kitabın e, güncellenmesidir.
Evet.
E, açıklamalar vardır. Uzun uzun anlatmak mümkün. Ben bunu e, sosyal medyada da daha çok anlatacağız. Daha çok söyleşi yapacağız, anlatacağız. Bugüne denk getirdik. Dağıttık e, getir kitapları. E, sosyal medya üzerinden bizi talep edenlere, yani bu okuyucusunu arayan bir kitaptır. Okuyucusuna buluşturmak istediğimiz kitaptır. İsteyen herkese bunu kargoyla göndereceğiz arkadaşlar, dostlar.
Evet.
İsteyen herkese, isterse Van'ın dağında olsun, isterse Kırşehir'de olsun, Afyon'da olsun, Ankara'da, İstanbul'da herkese göndermek istiyoruz.
Evet.
Bastık, tamamladık. Gerekirse bir iki bin tane daha basarız yani bu kitabı.
Evet.
Bu kültür mirasıdır, güncellenmiş bir eserdir. Bunu ulusal ölçekteki insanların da okumasını isterim. E, bu kitabın iki bin ondaki kitapla olan farkı sadece, orada da büyük emek vardır. O emeği yansıtmak mümkün değildir. Açıklamalar yaptık. Bitlis e, dilindeki e, bugüne ait olmayan, bugün e, e, olmayan kelimeleri, Kürtçeden, Zazaca'dan, Arapçadan geçen kelimeleri de ekledik. Açıklamalarını yaptık efendim.
Evet. <clears throat> Şimdi burada çok güzel şiirler var hocam. Siz derlediniz, hataları da gördünüz.
Evet.
Yeni versiyonuyla gerçekten kazandırdınız.
Her kitapta ufak tefek eksikler olabilir, kalabilir.
Bir de dediğiniz gibi buraya siz e, bir yığın kelimeyi koydunuz.
Türkçe açıklamalarını.
Türkçe açıklamalarını da yaptınız.
Çok gerekliydi bu.
Evet.
Şiir havada kalmasın şiir yani.
Çünkü tabii iyi bir
Editörlük yaptım ben burada. Bu kitabın e, biraz tabii doğum yapan anne gibi o, bu kitap yazanlar bilirler veya kitap e, yazanlarla e, ilişki olan insanlar bilirler ki her kitap bir doğum e, ürünüdür yani.
evet.
E, heyecanlıyım ben. Buluşturduk bugün. E, bu ilk e, işaret fişeğiydi, ilk merhalesiydi.
Evet.
Bundan sonra Bitlis ayağı olacak. İzmir ayağı olacak. Oradaki kitap günlerinde ben bununla geleceğim ve bedelsiz dağıtacağım arkadaşlar, dostlar, bedelsiz.
Evet.
Ankara'ya ulaşabilirsem oraya ulaşacağım. Mersin'e yollayacağım. Ulaşamadığımız yerlere kargolarla göndereceğiz.
Evet.
Bireysel de göndereceğiz. Grupla göndereceğiz. Bitlis'e belki iki defa geleceğim. Biri sekiz Ağustos'taki o bir haftalık süreçte geleceğim. Bir de Eylül ayında büyük ihtimalle kitap günleri var.
Hocam, Hüsamettin Bilge eşittir, Hüsamettin Bilgen eşittir, Bitlis'in neyidir?
Orada da ulaştıracağım. E, bu tanım bana aittir. E, herkes de kullanmıştır belki ama ben onu içselleştirdim.
Evet.
Bitlis'in filozofudur ve şairdir.
Filozof.
Şairi azamdır. Yani büyük bir şairdir. E, kitapta birçok bir dolu yazdık bunları. Uzun uzun anlatmak mümkün. Zaman kısa, e, zam, iyi kullanarak e, bunları söyleyelim.
Biz bunu zaten işleyeceğiz hocam.
Meslektaşımdır benim, diş hekimi, pirimdir.
Evet.
Benim diş hekimi olmamdaki birincil e, amillerden biridir. Diş hekimi olmamdaki e, rol modelimdir. Aynı zamanda halk bilimcidir, şairdir. Biz onun ışıklı yolunu devam ettiren e, kültür emekçileri, kültür neferleri, halk bilimciyim. Onun yolundan gidiyoruz. Tabii o büyük bir hedef, büyük büyük bir ışık yani.
Eyvallah. Yani diyelim ki Sezai Karakoç varken Atıyorum Necip Fazıl varken, Nazım Hikmet varken Bitlis'in de bugün Hüsamettin Bilgen'i var.
Evet. Tabii. Tabii, tabii, tabii.
Bilmeyenler bilsin, bu Bitlis'in kültürüne, tarihine gerçekten iyi bir miras, iyi bir kaynak, iyi bir şair ve gerçekten hasretini biz Batı'da kalmış Bitlisler olarak biliyoruz hocam.
Son elli yılına damga vurmuş bir isimdir yani. Evet. Çok. Tabii şiirlerde güzellemeler var. Memleket güzellemeleri, taşlamalar var. Ee, zeka, e, niye filozof diyoruz? Zekasını, dehasını e, e, kaleme, kağıda dökebilme ustalığı var burada.
Evet.
Herkes e, konuşabilir ama yazmak ayrı bir keyfiyettir. Yani evet, Hüsamettin Bilgen zirve bir isimdir.
Maalesef.
Ben ona layık olmaya çalıştım sadece.
Eyvallah.
Editörlük yaptım.
Hocam biz başarılar diliyoruz.
Layık olmaya. Eksik olmayın.
Ee, başka bir yayında, başka bir günde görüşmek üzere.
Daha da uzun anlatırız. Bugünlük yeter.
Başarılarının devamını diliyoruz. Size tebrik ediyoruz.
Sağ, sağ, teşekkür ederim.